Haftalardır tartışılan ceza infaz yasasındaki değişiklik muhalefet partilerinin itirazına rağmen meclisten geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan düzenlemeyle sistemin işleyişini hem mağdurlar hem de suçlular açısından daha adil hale getirmeyi amaçladıklarını belirtti. Salgına karşı cezaevlerinde tüm tedbirlerin alındığını söyledi. Şimdi bu düzenlemeyle pek çok ağır suçlu cezaevinden çıkacak, ancak siyasi suçlular, düşünce suçluları ve gazeteciler cezaevinde kalacak. Muhalefet yasa teklifinin salgınla mücadeleyle ilgisi olmadığını ve bir af yasası olduğunu savunuyor.
Oylama işlemini başlatıyorum.
AKP ile MHP'nin koronavirüs önlemi gerekçesiyle meclise taşıdığı infaz düzenlemesi 279 kabul 51 red oyuyla yasalaştı. 90 bin mahkuma tahliye yolunu açacak teklife kamuoyundan yükselen tüm tepkilere karşın siyasi tutuklular, düşünce suçluları ve tutuklu gazeteciler dahil edilmedi. 70 maddelik infaz yasa teklifinin meclisteki görüşmeleri 7 gün sürdü. İktidarla muhalefetin sert kavgalarına sahne olan meclisteki görüşmelere HDP'nin korona mahpus ayırmıyor, eşit infaz yaşatır dövizleriyle yaptığı protestolar damgasını vurdu.
Yasanın bazı maddelerinde riskli gruplar arasında bile ayrımcılık yapılarak eğer ki düşünce suçlusuysa riskli grupta olmasına rağmen bu cezaevi ortamında, bu kötü cezaevi ortamlarında ve salgın ortamında cezaevinde kalmasını isteyen bir yasaydı. Bunu vicdanlar kabul etmiyor. Anayasa Mahkemesi'ne gideceğini biliyoruz.
Gazetecilik Meslek Örgütleri ve İnsan Hakları Derneği de infaz yasasının cezaevindekilerin yaşam hakkını ihlal ettiği görüşünde.
294 bin civarında mahpus var ki bunun 40-50 bini açık ceza infaz kurumlarında. Adalet Bakanlığı 90 bin civarında mahpusun salıverileceğini öngörüyor. Geriye işte bu durumda 200 bin civarında mahpus kalıyor. Peki kapasite şu anda 235 bin kapasite var diyorlar ama yeni hapishanelerle ilgili yayınladıkları bir istatistikte kapasitenin esasında sadece 166 bin olduğunu ifade ediyorlar. Yani yine kapasitenin üzerinde insanlar koğuşlarda kalacak.
Düzenlemeyle MİT kanununa muhalefet suçlamasıyla cezaevinde tutulan gazetecilerin infaz düzenlemesinden yararlanması da engellendi. Böylece MİT'e muhalefet ettikleri gerekçesiyle cezaevinde olan Oda TV Genel Yayın Yönetmeni Barış Pehlivan'la Haber Müdürü Barış Terkoğlu'nun da aralarında bulunduğu gazeteciler infazlı indirimden yararlanamayacak. MİT eski müsteşar yardımcısı Öneş'e göre düzenlemeyle tehlikeli bir adım atıldı. Gazetecilere dönük intikam hissiyle hareket edildiği ortadadır. Ne yazık ki Türkiye için tehlikeli bir adım atıldı. Türkiye bu intikam hissini, bu tehlikeli adımları hak etmiyor. Peki hukukçular düzenlemeyi nasıl değerlendiriyor?
Anayasanın 87. maddesine aykırı, eşitlik ilkesine aykırı, toplumsal mutabakat olması gerekir ve eşitlikle uygulanması gerekir af nitelikli düzenlemelerin. Bu ilkelere aykırı olduğunu görüyoruz. Ve siyasi iktidarın da aynı zamanda tercihlerini görüyoruz burada. Yani fuhuş suçlusu, ihale mafyacısı, mafya, rüşvetçi çıkacak ama gazeteci, kitap okuyan kalmış olacak. Burada siyasi muhaliflere karşı düşman ceza hukukunun infaz sürecinde de devam ettiğini ve onların ölüme terk edildiğini görüyoruz.
İnfaz düzenlemesinden yararlanacaklar 31 Mayıs 2020'ye kadar izinli sayılacak. Salgının devam etmesi halinde bu süre 2 aylık sürelerle 3 kez uzatılabilecek.
Cumhurbaşkanı Erdoğan infaz düzenlemesinin halkın ve kamu vicdanının hassasiyetinin dikkate alınarak hazırlandığını belirtti. CHP ise infaz düzenlemesini Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacaklarını duyurdu.